Yemez konuşur el alem, delikanlı görsün bu mahalle.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Eno abi, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birkaç tane arkadaş abi Skywars da çek sarar demiş. Ben de onları dedim kırmayayım, hem de bir deneyeyim bakayım Skywars sevilirse oynayabilirim. Gel gel hemen ben şeyim mi? Aa, bu zaten şeymiş. Allah! Arkadaşta öyle bir lag var ki, lag mı denir, ping mi denir? Kendisi düştü, yandı, etti. La dur. Ha lan suyum varmış. Oh iyi iyi. Ya girmememin sebebi de, oynuyorum da çok sık değil. Girmememin sebebi de ya adamlar öyle bir oynuyor ki, daha doğrusu adamlar değil, mouse'lar öyle bir oynuyor ki ben de çok girmiyordum ondan dolayı. Makrolu mouse'lar. Benim mouse'um anasını satayım 10 liralık mouse. Adamlar gibi seri olta falan atamıyorum. Ben de ondan dolayı girmiyordum. <laughs> Daha demin de arkadaşın teki yorum atmış şey claim videoma, claim bulma videoma. Ulan videoda bulduğumda 2 stack ışık taşıyla 2-3 stack şey bulmuşum. Ne derler ona ya? Kuvars. Oğlum adamlar kalkıyor 10-20 CP buluyor. Sen buna kalkıp kurgu demiyorsan, kalkıp benim 2 stack glowstone'uma kurgu diyorsan sana ne diyeyim yani? Diyecek bir şey yok. Ya da videoyu mu izlemeden mi yorum atıyorsun? Anlamadım. Ya önce bir videoyu izle dostum, sonra kalkıp yorum at, anladın mı? Ben seni oradan düşüreceğim. Nereye gidiyorsun oğlum ya? Hiç sağına soluna bakmıyorsun. Hiç sağına soluna bakmıyorsun ya. Hiç, hiç. Buralarda bana göre bir şey var mı? Seti de şöyle atayım. Hatta şunları da basak set basalım. Ha 2v2 kalmışız. Oğlum çakmağım var. Ya abi ya şansa bak. Adam ya full set. Gördü beni. Gel bana gel. Hop. Ne attı lan o? Yumurtaymış. <laughs> Ender Pearl attı sandım. Bu ne? Yenileme. Şunu da şöyle alayım da.
Sandıklar yenilensin bakalım. Yenilensin. Sonra seni harcayacağım. Baba o gelişe bak. Hop GG. Uf işte bu be. Tak tak şunu tak. Şimdi gel 1v1 2v2 kapışabiliriz bebeğim. Hiç problem değil. Hop tüy düşüşü bu koruma bir sal. Şu elmas pantolonu giy. Orada enchantlı bir olta gördüm. Güç bir. Yuh. Aha elmas kılıç. Üf. Şu ama oltası büyük ihtimal şey. Bu arkadaşta da kesin olta makrosu mevzusu falan vardır. O biraz sıkıntı olacak ama alırız ya. Şu ençli elmayı alalım. Burada bana göre bir şey yok bebeğim. Şu aşağıdakine de bakalım da. Hop güzel. Arkadaşın da benim gibi kolu yok galiba, anlamadım. Yuh ya, nasıl kaçıyorsun? Hop işte bu. Götlerin hakimi olduk. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz bu tarz videolar, Allah uçuyorum lan. Bu tarz videolar gelir. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İşte bu. Biz sonuncu da onu mu öldürdük? Aynen, polis geldi.